Dostlar herkese merhaba. Ghost of Yotei'nin Part 3'üne hepiniz hoş geldiniz. Evet, Part 3'e başlıyoruz dostlar.
待て、流浪人。先刻この宿にて騒ぎがあったとの知らせを受けてな。
Dostlar destek olmak için kanala abone olup videoyu beğenip bildirimleri
収 めておいた。
我らは斎藤とその 手 下を討つ 役目を仰せつかっておる。
açarsanız sevinirim. Videonun en başında bunu da belirtmek istedim.
大層なこった。
分をわきまえろよ、流浪人。
お侍様。それと姉さん、めでてえじゃねえですか。斎藤の犬どもが富士宮から消えたんだ。せいせいしたってもんでさ。
Evet, Matsumae klanından birisi bize atar yaptı ama
ね
経がそがれた。
ödül avcısı bizim aslında buraya huzur getirdiğimizi
もうまんとやってられん。
え。
söyledi.
粋な刀を刺してる姉さん、ちょいとこっち。どうです？
Evet, ödül avcısının yanına gidiyoruz.
稼げる話がありやすぜ。
Ve üçlü tedişi öldürmüştük bir önceki partta.
あっしは小次郎。人と 人を刃で結ぶのが家業でごぜえます。
Şimdi onun ödülünü alacağız.
依頼元が松前だろうが羊蹄六人衆だろうが、賞金をかけりゃあっしが手配書きを用意するんでさ。
八方にこびる世話人か。危ねえ橋を渡る。
ここんところ敵討ちの怨霊が巷で噂になってやすが、それよか安泰でさ。
そんな噂を信じてんのか。
羊蹄六人衆はそのようで。で、どうしやす？賞金首を切れば稼げますぜ。
悪くねえ話だ。
そう言うと思っておりやした。
Evet dostlar, pazarlık yaptılar ve tabii ki kabul ettik.
一人で3人を仕留めたんですかい？恐れ入りやした。
もちろん賞金も増 えるんだろ。
Ve üçlü tedişin konusunu açtı.
姉さんが 冗談を言うとは。ああ、驚いた。この分なら腕の立つもんにしか任さねえ首もじきに回せそうでさ。それでお互い 一儲けできやすよ。
Üçlü tediş için 1500 Japon parası, eski Japon
そりゃどういう賞金首なんだ。
言 ってみりゃ極悪人でさ。
parası ödül aldık. Ve şuradaki kartları toplayacağız dostlar ve daha sonrasında bunlara belki gideriz hikayeyi oynarken ara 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 görevler de yaparız. Evet. Şimdi haritacıyla da bir konuşalım.
地図ば仕上げる ま でこっから動けん。
その道具、絵師なのか。
いえ、違うとです。恋は地図ば書くためのもんたい。蝦夷地は本土にとって謎の大勝ち、幕府はそいば改めるち。
戦の下調べというわけか。
いや、おいはただの地図師。ある領主に茶ばこぼしてここん送られただけたい。こん辺鄙か土地に。
Haritacı sürgün edilmiş dostlar, biz de onu bulduk.
その辺鄙な土 地 も時が経って様変わりした。地図が役立つ。
お上のための地図ばい。ばってん、そがん刀ばさしたそなたの方が役ん立ててくれそうたいね。
さあさあどうぞ。お好きな地図ば少し銭ばいただければ書き写しますけん。恋もご縁でしょう。切った張ったに及ぶコツもなか。 <laughs> やろ。
そういうことにし ておこう。
Evet, burada sunak haritaları seçeceğiz dostlar. Mezarlık sunağı var, tepe sunağı ve yılan ağzı sunağı var. Ben üçünü de alacağım dostlar. Çünkü bu sunaklarda teknikler öğreniyoruz ve gerçekten rakiplerle dövüşlerimiz gayet kolay oluyor.
どうぞ恋ば。あのお待ちを腕ん立つ方に見よですが。
仕事か？
月照地いう僧のおるとです。霊地ば地図に記す手助けばしとったもんです。近くに霊地のあるち聞いて調べに行かせたとばってん。
Evet. Arkadaşı Geşşo gelmemiş.
まだ戻らんとです。
Onu bulmaya gideceğiz büyük ihtimalle.
霊地はどこにある？
あん煙。
Yani aslında çok da uzakta değilmiş. Duman yakında gözüküyor.
あれか。
あそこで野宿しとるばってずっとあんままたい。月照は今地でただ一人の友ですたい。
Tek dostu oymuş dostlar.
大 事ないだろうが、手が空いたら様子を見てくる。
Gidelim bulalım. Yazık adama.
頼みます。
Evet. Geşşo'yu bulmaya gideceğiz ama öncesinde haritalar almıştık ve haritaları şu an genel harita kısmında bulmaya çalışıyoruz. Bunları yerleştirmek gerekiyor dostlar. Ve hangisini seçsek bilemedim. Yılan ağzı sunağını yapalım. Burada uygun yere koymak gerekiyor. Uygun yeri bulmaya çalışıyorum şu an. Evet. Gerçi şurada ipucu varmış ya. Orası benziyordu ama olmadı. Evet. <laughs> Oyun bize ipucu verdi. <laughs> Oyun ipucu verdi. Baktı yapamıyoruz. Arkadaş bu bir puzzle oyunu değil ki yani. Niye böyle puzzle görevleri veriyorsun? Ve atımızla Geşşo'nun yanına gidiyoruz. Bu kadar yakındaysa kesin buradan başka bir yere de gideceğizdir diye düşünüyorum. Evet, Geşşo burada.
Bakır cevherimizi de aldık.
もしやこっち？いや、違うな。
月照か。
Geşako.
地図師の伊三郎から様子を見てこいと 頼まれた。
Ko keşiş demek demek.
あやつは肝が小さくて困る。とはいえ道に迷ってしまってな。己を顧みる場所を探している。道を求める者らのために地蔵が置かれているという。
その地蔵を知ってるぞ。父が百姓に手を貸してどこかに一体置いてた。
おや、蝦夷地のものだったか。その地蔵を探す間、友をしてもらえないか。手がかりを見つけられるかもしれない。
坊主を一人この土地に置き去りにするのはさすがに気が引ける。
引き受けてくれるのだな。
Evet, Geşşo'yla
では出発しよう。
devam edeceğiz.
あの地蔵、てめえにとってよほど大事なのか。
あまたの浪人が蝦夷地を目指していると聞いて、この地で平和に暮らす者らの妨げになるのではと案じてしまってな。わしならば浪人どもを解き伏せら れるはずだ。
Demek ki Roninler huzuru bozuyor dostlar.
地蔵の前で共に 思案を巡らせば、他の生きる 手立てを 示せるか もしれん。
Yakında Roninler gelecek. Daha fazla Ronin gelecek ve huzuru bozacaklar dedi. Bakalım. Biz şimdi nereye gidiyoruz? Hiçbir fikrim yok.
この竹はまだ若いようだ。
切ってみよう。後ろに何か隠れてるかも。
Evet. Bambuları kesiyoruz ve tefekkür sunağını bulduk.
見つけた。
Tefekkür sunağı çok da kolay oldu bulmamız.
お父が置いた地 蔵に似てるな。
Niye bu kadar kolay oldu?
しばし立ち止まり、己を見つめてみよう。自分が何者だったのか、何者になりたいのか。
Evet, eğiliyoruz, selamımızı veriyoruz ve evet, bunları da siz de görün diye sizle birlikte keşfetmeye çalışıyorum. Hani hangi bölümde hangi özellik var, bunları da sizlerle birlikte incelemek istedim. Bakın sağ tarafta da gösteriyor nasıl olduğunu. Hem düğmeleri gösteriyor hem de animasyonları gösteriyor. Burada tabii ki siz karar verebiliyorsunuz ama biz tabii ki yakın dövüşte özellikle katana kullandığımız için katana özelliğini açmayı düşünüyorum ben. Evet. İyai saldırı, yıldırım saldırısı. İntikam kısmına baktığımız zaman da Yani şu teke tek dövüşlerde üçgenle yaptığımız hareket. Gelişmiş silah atma. Gelişmiş at hücumu. At hücumu derken yani atın daha hızlı gitmesiyle alakalı. Tabii ki ben yakın dövüşten EIE yıldırım saldırısını seçiyorum.
一期一会の出会いから学べることは多い。わしの人生にお主が関わってくれてよかった。
おい、そこにいるのは誰だ？
Evet, Saito eşkıyaları geldi.
じいさんと女のようだが。斎藤様の領地だと分かってるんだろうな。
後ろに下がれ。
Evet, dövüş başlıyor. Gördüğünüz gibi artık daha güçlü.
この者どもにこそ己の身を顧 みてほしかったのだが、
Her teknik öğrendikçe daha da güçleniyoruz.
お主を信じたことだけは正しかった。さあ、これは礼として受け取ってくれ。
地蔵を探してたのも正しかった。あれは大事なものだ。
ではまたな、流浪人よ。
Yansımada kayboluş.
てめえも二度と道に迷うなよ。
Evet, bu adamda biraz bakır varmış. Onu da aldık. Evde yeni geliştirme yapabilirsin diyor. Dostlar daha önce de söylemiştim. Bakın buralara seyahat et seçeneği açıldı. Seyahat edebiliyoruz. Yani önceki gittiğimiz yerlere harita üzerinden seyahat edebiliyoruz. Yani tekrardan oraya atı sürmemize gerek yok. Çünkü bu ilerleyen görevlerde çok sıkıcı olabilir bir yerden bir yere gitmek. Uzun sürebilir.
初めて家事を手伝ったのはあの刀だった。
Evet, yine aynı şeyi yapıyoruz.
後 悔しても知らんど。
するわけねえじゃん。
Biraz ısıtalım.
汗まみれだわ。
<laughs> 冬にあったかくていいだぞ。
どうも不格好ずら。
始めたばっかずら。
Evet, yine anıyı hatırladık dostlar. Evet, kurt kılıcını biraz daha geliştirdik. Düşmanlara daha fazla hasar verecek.
Bir anı var aslında ama anıya girmeyeceğim. Göreve gideceğim. Çifte katana ustasını Yötei Dağı'nda ara görevine doğru yola çıkıyoruz. Çifte katana ustasına doğru gidiyoruz dostlar. Hava kapalı. Yağmur bulutları var ve muhtemelen birazdan yağış başlayacak. Lavanta bahçesi gibi ya orası. Yoldan geçerken de çıkan öğeleri topluyorum. Yani bu kadar çalışılmış bir oyunda aslında böyle atın üstünden alıyoruz, gidiyor falan biraz. Baksanız daha gerçekçi olabilir mi bilemedim.
昨日
Yani R2'ye basınca hemen alıyorsun. Bak, gördünüz mü? <laughs> Şuradan bir duman geliyor ama orada acaba şey mi var?
黄金の鳥、秘 密の場所までは 導 いてくれんのかな。
Evet, ilgi çekici yerleri keşfetmek için o altın rengindeki kuşu takip edersek ilgi çekici yerleri keşfedebiliyoruz ama şu an bunu yapmayacağım. Neydi ya o sıcak su kaynağının ismi? Saytan adamları Hanbei peşinde olan efendim, evet, teke tek dövüşelim şununla.
斎藤 の手下、半兵衛を 探してんの は俺だけじゃねえ。どうした？
Ilıca, kaplıca, kaplıca.
怒るんじゃねえ。
Ve en iyi yaptığımız şeyi yapacağız. Üçgene basılı tutuyoruz ve işte korkuyorlar. Ve komutanlarını bıçakla öldürüyoruz.
蛇様の首を切ったのか。酒に酔ってるところを殺したんだろ。
Gördüğünüz gibi öğrenilen teknikler. Tabii şu an ileride düşmanlar daha da zorlaşacak. Bunlar küçük düşmanlar. Bunlarda sıkıntı yok. Ama düşmanlar güçlendiği zaman tabii ki bu öğrendiğimiz hareketlerin, tekniklerin daha işe yarayacağını göreceksiniz.
もし半兵衛が生きてるなら、何として も水戸を伝授してもらわねば。
Burada tuzağa düştük. Ama tabii ki bizim şeyimiz var.
畜生、踏み抜いちまった。
Burada da tuzak var dostlar. Oradan <laughs> geçersek yine düşeceğiz. Devam ediyorum.
てめえか。
Gene sen. Kurdumuz bizi karşılıyor. Yani aslında şöyle, bizim evcil...
この道でいい ようだ。
Aha yine düştü. Bizim evcil kurdumuz değil ama yani
まだ先は長そうだ。
doğada bize bağlı bir yaratık, hayvan. Kurt. Yolculuk uzun olacak. Evet, iyi ki de bu kısmı <laughs> oynatmıyor çünkü bayağı uzun sürerdi o dağın tepesine çıkmak.
この 山は蝦夷地の真の像。
Yötei Dağı Ezo'nun kalbidir ve Ezo ayaklarımızın altında.
お父がよく言ってたな。
Şöyle bir manzara keşfi yapalım. Çifte katana sanatı görevin ismi, bölümün ismi daha doğrusu. Dağ patikası Yötei Dağı. Gördüğünüz gibi etkileyici bir manzara. Şu an burada gördüğünüz her yer oynanabilir bölge dostlar. Evet, Yötei'nin yamacındaki, daha doğrusu doruğuna yakın yerlerdeki çiçekleri topladık. Şimdi devam ediyoruz. Allah! Lan karşıya niye atlamadı o? Evet. Şuradaki yere R2 ile şey atabiliyoruz ama niye atamıyoruz? Bir daha deneyeyim. Allah Allah, yine olmadı. Yukarı mı çıkacağız acaba? Aa, aynen şuradan yukarı çıkacağız. Evet şimdi.
下り道がどこにもねえ。長いことこもってるってわけか。
そこらの賞金 稼ぎじゃ登り きれねえな。
Evet, çoğu kelle avcısı buraya tırmanamaz gerçekten de. Ve mantarlar. Mantarlarla yemek pişirebiliyoruz ve böylece yine tuzağa düştük bu arada. Mantarlarla yemek pişirebiliyoruz. Böylece sağlık ruh şeyimiz, yani o sağlık için kullandığımız top parçası sarı olarak dolan var ya, o doluyor dostlar.
あれはイオリだ。半兵衛はあそこにいるのか。
Hani hatırlıyor musunuz? Kampta yemek yapma seçeneği vardı. İşte mantarları da pişirebiliyoruz. Ve şurada bir çiftlik evi var. Evet, çelik. Biraz çelik bulduk. Yakın dövüş silahlarını ve zırhları geliştirmede kullanılıyor çelik. Evet. Çifte katana Han Bey'in evine geldik.
これが 隠れ家かよ。まるで納屋じゃねえか。二頭の達人の家とは思えねえな。
Toprağa mahsul ekmiş ekinler.
食い物、家、水も ある。
Kaplıcası bile var. Han Bey ihtiyaç duyabileceği her şeye sahip.
生きていくには 十 分だな。
O yüzden adam dağın başında yaşıyor. Hiç inme gereği duymuyor.
うん。
Ve katana.
あの刀は
Muhtemelen babasının yaptığı.
まだ持っていたのか。
Hala saklıyor.
指 一本触れるでない。
Evet, Han Bey geldi. O sana ait değil diyor. Acaba tipi nasıl? Han Bey.
半兵衛。
よく ぞここまでたど り着いたな。
Evet, köylü bir amca çıktı.
褒美だ。手早く殺してやる。
剣吾という鍛冶が作った刀だな。
Eski bir dost.
それがどうした。
Kengo Usta Atsu'nun babasıydı dostlar, hatırlatayım.
俺の父だ。
Zaten söyledi.
お主、松か。
Babam olur. Matsu değil, Atsu.
圧だ。
死んだはずでは。
羊蹄六人衆になぶられた。お父たちは二頭の剣法を伝授してくれ。仇を討ちたいんだ。
<laughs> Bu da dalga geçti.
教えを受けるまで動かねえぞ。
大きな山だ。お主がいようと気づかんよ。
Peşini bırakmayacağım diyor.
なら離れねえだけだ。
Adam da diyor ki, Hanbey de diyor ki burası büyük bir dağ, varlığını hissetmem bile.
あれ からもう16 と せだ。
Biz de diyoruz ki yapışırız.
どうして今さら戻ってきた。
O zaman fark edersin.
本土じゃ浪人はもう用なしだ。だがここは違うだろう。俺も戦を経て十分強くなった。
その腕で勝てるほど斎藤はか弱くないぞ。
だから こ うして教えを請 う てる。
Daha da tepeye çıkıyoruz şu an.
斎藤と切り合ったてめえに。
お 主も 腕をなくした ようだな。
Aa, talim alanı var galiba orada.
さっさと本土に戻れ。羊蹄六人衆に見つかるぞ。
蛇はすでに叩き伏せて他の連中に憎しみを見せた。
うん、剣吾の娘とあらば試してや るとしよう。
Evet, sırf Kengo'nun kızıyız diye bize bir şans veriyor çifte katana şeyini öğrenmek için, tekniğini.
そこに 稽古用の刀がある。取れ。
Ve katanayı alıyoruz.
重いな。
今は左の腕が弱い。筋を鍛えて腕力を上げ、身軽になれ。
Sol kolumuz zayıfmış.
よいな。
Onu güçlendirmemiz
ふらつきそうだが。
鍛錬するほかない。
gerekiyormuş.
俺、一歩下がれ。
Şimdi talim yapacağız.
始めるぞ。
何を。
Bu arada tırnaklarının arasına kadar pis atsu, biraz bakım yap.
何 かな？
Evet. Attığı kömürlere vuruyoruz.
俺を燃やすか。
技を授かりたいのだろう。
Birçoğuna vuramıyoruz. Ama bu görev icabı, yani zaten olması gereken.
待って 炭を切れ。こんな動きで蛇を切ったというのか。あやつ酒を飲んでいたな。
Ay, yılanı böyle hareket ederek mi öldürdün diyor. Sarhoş muydu diyor.
いいぞ、手早く。
Vallahi ne yalan söyleyeyim, sarhoştu.
よし、もう一度やってみろ。
で、
これまで死なずに済んだのはその強情さゆえか。
どうする？教えるのか。
なぜわしが。
Tabii ki babamı şereflendirmek için.
お父はてめえの刀を打ち ながらいろいろ話をしてくれた。
Diğerini seçsem belki ikna edemezdim.
大胆不敵で弱きを助ける剣士だとな。
そこまで大層な男だった覚えはないがな。
そうなってくれ。まだ間に合う。
夜明けとともに始めるぞ。
Ve ikna ettik sabahın ilk ışıklarıyla talime başlıyoruz.
お 主はここで眠れ。
Evet, Han Bey, senin için yeni silah var.
起き
Atsu, Yötei Altılısı'nın peşinden giderken pek çok müttefikle tanışacak. Bu müttefikler yeni görevler, silahlar ve geliştirmeler sunabilir. Burada da babamın bir eski bir dostu, aynı zamanda çifte katana ustası zamanında Ezo'nun en iyi kelle avcısıydı. Ta ki Saito'nun kolunu alana dek babamın yapmasına yardım ettiği ilk kılıcı onunkiydi. Ha, bizim şu anıda kılıç yapmasına yardım ettiğimiz o ilk kılıç buna yapılıyormuş dostlar.
ろ。腕の具 合はどうだ？
Hatırlıyor musunuz? Evine ilk bölümde gittiğimizde anıda
痛みは動くか？
ああ、平気だ。
kılıç yapıyorduk şöyle vurarak.
味わっておけ。今のうちだけだ。まずは左 の腕を鍛える。
Muhtemelen o kılıcı alacağız bu görev sonunda.
右と同じくらい 強くせねば。
また炭を投げんのか。
いや、こいつを切る。
Bambu kesme var burada.
さあ始めろ。
Sadece sol kolunla.
左 腕だけだ。
Sol kolumuzu güçlendirmeye çalışıyoruz çifte katana kullanacağımız için. Çok yavaştan iki bambu kestik.
3 bambu kestik. Bilerek tuşların şeyini o kadar şey yapmışlar ki yapamıyorsunuz. Yani L3'e basıp o kombinasyonu yapmak çok zor oluyor. Ama bunu bilerek yapmışlar zaten kesemeyelim diye. Yine 3 tane kestik. Dördüncüyü de yarım kesmişiz.
これはしばらく かかりそうだ。
Bu iş uzun sürecek diyor.
用意しておいた竹が尽きたな。明日のために備えねば。
Bütün bambularımı kestim.
ナタを使え、左の腕だけで。 <laughs> さぞ痛むだろう。
斎藤との勝負はどうだったんだ。
勝ち負けにとらわれるな。
Savaşa değil hedefine odaklan.
考 えるべきは斎藤のことだけ。
Dostlar bu adamın sol kolu yok.
あやつの 強みは武 器の腕前だけで はない。
Sol kolunu Saito ile savaşırken kaybetmiş.
侍の心をよく知っていることだ。
仲間を束ねてここを制する気だろう。
制するのではなく、幕府から離れた自由の土地にするつもりだ。
信じてるのか。
信じている。大勢がな。
Evet, Saito insanları nasıl ikna ediyormuş?
それがあやつの力だ。
Burada bunu öğrendik.
心をつかまれてしまう。
Shogun'un şeyinden kurtarmak için tabii ki beni inandıramaz.
どんな力があろうとも身内への仕打ちを俺は忘れね
Zulüm ederek mi?
その心を手 放すな。
Yağma yaparak mı?
あやつに対する鎧になる。今は休め。
Evet, şafak vakti yine devam edeceğiz.
稽 古は夜明けに始めるぞ。ほれ、朝げだ。
え。なんだこれ。
竹の煮汁。
おう。
そう知る力があれば食う力もある。早う食え。
Evet.
さあ始めるぞ。
Sol kolum güçleniyor.
左の腕が強くなったな。
Yanlış düğmeye bastım. Evet, 5 bambuyu kestik dostlar.
手が崩れなくなった。どんなに力んでもだ。
Şöyle mi yapsak? 3'te kaldık yine. Olmuyor abi. L3 işin içine girdi mi olmuyor. 5 oldu. Evet, şimdi oldu.
いい切り口だ。乱れなく触れている。よいぞ、分かってきただろう。
思う通りじゃねえが。
今はよく休め。じきに体に馴染んでくるはずだ。
今宵は静かだな。
Evet.
ここから俺 の家が見える。
Buradan evini görebildiği için biraz duygusal Atsu.
そうだな。お主が襲われたあの夜、燃えるイチョウを見ていた。
Evet. O gece ağacın yandığını buradan görmüş ve öylece dikildim, hiçbir şey yapmadım.
ここでただ、動かずに。
Ne yapabilirdin ki zaten?
てめえに何ができた。俺が悪い。
Hata benimdi diyor.
アツ、うちが見えるとこにいんきゃダメずら。
Evet dostlar, yarımşar saat planlamıştım partları.
あっちのキノコは取り尽くしただわ。一番うめえのはこの森 の ズラ。
Ve şu an yarım saat olmak
探すぞ。
お母らに 知られちまうぞ。
üzere. O yüzden bu partı bir sonraki, yani bu bölümün devamını bir sonraki parta bırakalım.
てめえが言わなきゃいいだ。
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki partta, yani 4. partta görüşmek üzere. Videoyu beğenip bildirimleri açıp kanala abone olursanız sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.